Geldiniz. Bugün yine Fortnite oynuyoruz arkadaşlar. Evet, bu aralar çok sık Fortnite atıyorum. Nezumi skinini de aldım. Şöyle nereye atlayalım bakalım. Hiç atlamadığımız bir yere gidelim videoda. Mesela şuraya gidebiliriz. Gidelim bakalım. Chapter 2'den 4-5 silah geri döndü. İki silah da herhalde neydi ya, ismini unuttum. Skoplu bir tane taarruz tüfeğiydi. Yani Tactical zaten bilmeyen yoktur. O da Chapter 2'den herhalde. Yani onlar perk'le anlıyor. Diğer üç silahlar zaten yerden bulduğumuz silahlar. Mac, SMG olur. İşte sonra diğer silahlar. Yani bayağı bir silah geldi Chapter 2'den. Yani oyun Chapter 2 oluyor sanki. Baksanıza Scar bile geldi ya, Scar. Bir de arkadaşlar Shockwave Hammer geri döndü. Ve Hardlink de geri döndü. Yani nasıl söyleniyor bilmiyorum. Yani şöyle bir şey işte. Yani bunu bilmeyen yoktur zaten. Chapter 4'te gelen bir özellik. Aha, FAMAS'ı da bulduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi FAMAS geri döndü. Ya bayağı da güçlü bir tüfek. Gördüğünüz gibi hasarına da bakalım. Evet, 32 vuruyor. Yani Chapter 3 silahlarından daha güçlü gibi. Scar'dan güçlü mü bilmem. Soaring Sprint alalım. Bayağı iyi. Uy. Şu an uçup gideceğim buradan ya. Aha. Evet, bu da Chapter 2 silahı. Bakalım oyun nereye doğru gidiyor. Aha, orada sandık vardı. Oyun mavi FAMAS çıktı. Arkadaşlar çok fazla FAMAS çıkıyor oyunda. Fark ettiyseniz. Ya o kadar çok var ki. FAMAS bolluğu yaşıyoruz. Şöyle görevlere de bakayım bir taraftan. Hemen gidelim.
Ha, adam var. Ha, ölmüşsen. Ha, hala ateş ediyor bir de. Şöyle bakmaya devam ediyorum. Yok yani arkadaşlar, hiçbir şey bulamadım. Lan? Bu bot mu? Ay şey, NPC mi acaba? Oğlum bunlar ne? Lan? Aha orada durdu. İnşallah gelmez. Geliyor vallahi. Beni takip ediyor arkadaş. Yok kanka, beni ezemezsin diyor. O kadar kolay değil. Arkadaşlar ne olduğunu anlamadım bu arada. NPC mi ne bunlar? Ay yok, bu NPC değil de. Şöyle bir patlasaydık iyi olurdu. Oğlum ne oluyor ya? Tamam, o kamyonetli olan NPC değildi arkadaşlar. Ama diğer NPC olabilir. Şimdi bu alanda kalacağız herhalde. Sadece burada kalacağız. Bu ortada duracağız. Öl kanka. Aa, bana sıkma, hayır. Hayır, onu kabul etmem. Aa, bot lan mı? Bot herhalde. Aa, hayır, bot değilmiş. Bot değilmiş. Öl. Ha.
Ama ben senin hiç dünyaya değişmez.
Ama bot sandım adamı birden. Ağacın arkasından nasıl gördün beni? Ama biz yavaştan bir topuklayalım. Şuraya falan gidelim. Zaten alanın gelmesine bayağı bir var.
Adam geliyor, adam geliyor. Selamun aleyküm. Derken öldük. Ya da ben gizlice şey yapayım. Vurayım. Adam hile diyecek şimdi. Lan, lan kim vuruyor bana? O arkadan vuruyorlar. Bu arkadan nasıl gördün beni? What the fuck man? Nereden vurdu anlamadım. Kanka sen beni nasıl gördün ya? Öldürdüm onu. 2 saattir kapışıyorlar. Bir zahmet öl. Sen de öl bir. Uy. Tamam. İkiniz de öldünüz sonuçta. Güzel öldürüm ama arkadaşlar, şimdi ne yalan söyleyeyim. Adam kaçmaya çalıştı, beceremedi. Bir daha varsa onu da aklayacağım. Güzel, ele geçirdim arkadaşlar bir yeri. Evet, claim capture points diyor. Gerçekten bu kurtların ne oluyor? Merak ediyorum. Şöyle adamı biraz vurdum. Adam hala kaçıyor. Çok iyisin kanka. Merak ettim ne yapıyor acaba? İki taraftan adam geliyor. Neden? Arkadaşlar pankekler çok fazla gerçekten. Ya bu nedir bu skin ya? Yorumlara yazın. Bu kadar mı zordur? Kurt ya. Kurt yani. Kurt başka bir şey değil. Alt tarafı bir hayvan yani. Ne kadar zor bir şey bulması. Bilelim. Oy ne oluyor lan? Adam az önce bizi nasıl fırlattı anlamadım. Ama ben kaçıyorum. Bu arada yamuk yamuk gidiyoruz.
Ama ben senin hiç.
Çok iyi ya. Gidişe bak. <laughs> Çarptık.
Şansımıza Jellyfish gelir mi diyecektim. Soaring Sprints geldi. Şurada biri mi var? Aa, varmış. Kanka ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? <laughs> Evet, o adamı da öldürdük. Al bakayım. Al bunu. Havada öldü. Olur yine. Hayır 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 hayır, hayır. Ölmeyeceğim. Oğlum ne oluyor? Lan ne oluyor? Bir dakika. Has. Ne oluyor? Ben gidiyorum arkadaşlar. Vallahi korktum bu arada. Bayağı bir korktum. Altıma sıçacaktım. Eğil eğil. Eğil artık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Daha fazla böyle Fortnite videosu gelmesini istiyorsanız abone olup mutlaka like atmayı unutmayın ve hoşçakalın.